Bir hidayet kitabında hidayet etmeyen bir ayet olabilir mi? Şükretmek için bile akıl gerekiyor arkadaşlar. Değil mi? Aklı olmayan Taha kelime anlamı olaraktan arkadaşlar dört anlama geliyor. İnsan anlamına gelen bir kelime var. Ve zaten bir sonraki ayetten belirgin bir şekilde anlıyoruz ki zaten ey insan diye sesleniyor Rabbimiz. Şimdi Taha suresi hakkında arkadaşlar en son attığım video var ya size, tefsir ajandası diye başladım. Taha ne demek? Buradan giriş yapacağız arkadaşlar. Harfi mukatta harflerini biz daha önce konuşmuştuk. Ama harfi mukatta harfleri hakkında sadece müfessirlerin yorumlarından bahsetmiştik arkadaşlar. Ama harfi mukatta hakkında neler düşünüyoruz ya da biz bunu nasıl kullanıyoruz, nasıl bakmalıyım yönünü hiç konuşmamıştık şimdiye kadar. Ben bunu dinlediğimde gerçekten çok etkilendim. Kaynaklardan edindiğimde bu bakış açısıyla hiç yapmamıştım harfi mukatta harflerini. Ama şimdi artık biliyorum ki Taha'nın bir anlamı var. Yani anlamsız hiçbir harfi mukatta harfleri yok. Peki o düşüncenin zıttı olarak şifreli kelimelerdir. Allah'ın işte gönderdiği, işte dikkat edin, dinleyin, bak iyi bir sureye gir. Ben bunları hani bir tarafa bırakmak için demiyorum. Ama Taha gibi harfi mukatta harfleri surelerin başında gelen Elif, Lam, biliyorsunuz Elif, Lam, Ra, Yasin değil mi gibi.
Evet.
Bunların neden anlam arayışı değil de bir anlamı olabilir? Ya da Taha gibi harfi mukatta harfleri neden anlamsız olamazın açıklaması için maddeler sıraladım sunumda arkadaşlar. Taha kelime anlamı olaraktan arkadaşlar dört anlama geliyor. Birisi zaten surenin adı. Surenin adını vermiş Rabbimiz. Oraya girerken Taha demiş. Yasin'e Yasin demiş. Yani girişinde zaten bildirmiş oranın ne olduğunu. İkincisi de Peygamber Efendimizin isimlerinden bir tanesi. Üçüncüsü zaten harfi mukatta harfleri. Herkes tarafından müfessirlerin birçoğunun ortak olarak bildiği işte 57 ya da 60 üzerinde zaten yorum var, farklı yorum ama en belirgin olarak ortaya çıkarıldı. İşte bu surede senin henüz daha aklının ermeyeceği ya da tahayyül edemeyeceğin kadar şifreler var. Veya dikkat et bak, dikkat kesil, çok önemli bir suredesin gibi vurguları var. Dördüncüsü de arkadaşlar Yemen tarafından, Yemen halkı tarafından ki bunu müfessirler getiriyorlar zaten. İnsan anlamına gelen bir kelime var. Ve zaten bir sonraki ayetten belirgin bir şekilde anlıyoruz ki zaten ey insan diye sesleniyor Rabbimiz. İkinci ayetle beraber okuduğumuzda bu anlam çok belirginleşiyor arkadaşlar. Neden anlamsız olamaz arkadaşlar? Kur'an bir hidayet kitabıdır, değil mi? Hidayet ne demek? Yol gösterici. Hepimize yol gösterici olacaksa eğer bir hidayet kitabında hidayet etmeyen bir ayet olabilir mi? Şükretmek için bile akıl gerekiyor arkadaşlar.
Hikmetlerle dolu yani sana.
Şimdi şöyle düşünelim.
Var.
Bana hidayet etmesi, yol göstermesini istiyorum. Taha kelimesini soruyorum ama Taha diyor ki beni bilemezsin. Ben şifreliyim.
Olur mu böyle bir şey?
Böyle bir şey olabilir mi? Olduğunu düşünelim. Şifreli olduğunu düşünelim. Kazanımımız ne olur? Bir kazanımımız olamaz bu dünya için ama duygular besleyebiliriz. Hislerimizi besleyebiliriz. Aktifleştirebiliriz. Gerisini gayrı Allah'a bırakabiliriz. Ben okuyorum. Ey Rabbim sen bana dikkat kesilmemi söyledin. Bir şifre olduğunu da söyledin. Bir enerji, bir frekans olduğunu da söyledin derim. Ben derim yani. Yani buna şey değilim. Ben şöyle değil. Bir düşünceyi getirince öbürünü reddeden tarafta değilim. Ben iki düşüncede neden olmasını yönelen şahsiyetlerdenim. Yani ben reddiye için yapmıyorum bir şeyleri. Hani onun vurgusunun altını çizmek istiyorum. Ama bu da neden olmasın diyorum. Yani hem öğrenebilirim hem de gayrısını Allah'a bırakıp ey Rabbim burada gizlediğin ne varsa ya da benim henüz bilmeye hazır olmadığım bir şeyler varsa bunu da sana bırakıyorum diyebilmeyi de hani ben kendime yol haritası belirliyorum. Ama reddiye çekenler çekebilirler. Bunda hiçbir sıkıntı yok benim için. Bir örnek vermek istiyorum. Diğerlerini size atmıştım zaten PDF'de bir sürü ayet var arkadaşlar. Bakara suresi 22. ayet. Bu kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Müttakiler için bir hidayettir. Sakınanlar için, yani takva sahipleri için, yani duyarlı insanlar için bir rehberdir, yol göstericidir. Şimdi ikinci madde, hani neden Taha kelimesi anlaşılamaz olamaz? Aklını kullanmayanlara dair birçok ayet var değil mi Kur'an'da? Siz de okuyorsunuz, şahit oluyorsunuz değil mi? Neredeyse 2-3 sayfada bir ya da bazen bir sayfanın içerisinde kaç kere gelebiliyor değil mi bu ayetler? Onların çok azı aklını kullanır. Neden aklınızı kullanmıyorsunuz? Değil mi? Aklı olmayan bir insan şükredebilir mi? Edemez. Biz ona ne diyoruz? Meczup diyoruz, deli diyoruz değil mi? Üstünden bütün sorumluluklar kalkmış olan kişi oluyor. O yapmadığında niçin yapmadı demiyoruz. O yüzden aklını kullanamayan bir insan birçok şeyi yapamaz. O zaman bunu sık sık bize tekrar ediyorsa Rabbimiz açıklamasına bakmak zorundayız. Çünkü bakın bir tanesini okuyorum arkadaşlar. Yunus suresinden.
100.
Allah'ın izni olmadıkça hiç kimse iman edemez. O akıllarını kullanmayanların üzerine pislik verir.
Yunus suresi 100.
Pisliği, evet, Yunus suresi 100. Boca eder değil mi? O zaman akıllıma hitap eden bir şey olmalı. Akılla da bulabilmeliyim ben bunu. Taha dediğimde Duygularım kadar aklımın da ona meyletmesi lazım ki onu kullanabileyim. Hayatımda rehber olarak yola çıkabileyim o akılla ben. Onun da birçok ayetlerini gönderdim size arkadaşlar. Kur'an'ın apaçık, mübin olduğunu söyleyen, mübin kelimesi apaçık ve açıklanan aslında iki türlü de anlamı var arkadaşlar. Apaçık olduğunu söyleyen birçok ayet var. Bu Kur'an apaçıktır.
Yani okuyunca anlıyorsun yani.
Evet.
Anlamı birçok şey çıkarabiliyorsun.
Birçok ayet birbirini tefsir eder değil mi arkadaşlar? O zaman apaçıksa Taha kelimesi neden bana gizli kalıyor? Tedebbür kelimesi de biliyorsunuz ince ince, derin düşüncelerle yola çıkıp bulduğumuz. Çok da uyuyor aslında Taha'ya derin derin düşündüğümüzde. Ey insan diyelim, insanın içine neler girmez ki değil mi?
Sindire sindire oku.
Evet.
Bir insan diyelim. Hani Mekke'de ben okuyunca böyle ağlayan imamları görünce diyordum ki bunlar neye ağlıyorlar? 3. ayete geliyor imam ağlıyor. Ben okuyorum okuyorum hiçbir şey yok yani. <laughs> Ya da Allah Resulü ilk inen ayetlerle sabaha kadar altları şişene kadar namaz kılıyor. Neyi kılıyor? Bizden 10 kere mi okuyor aynı sureyi? Bizde akıl ne uyanıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ya da bize verilen akıl da şu yatıyor. Rekat üstüne rekat, rekat üstüne rekat, rekat üstüne rekat.
Sürekli okuyor yani.
Yani 20 rekat, 40 rekat olabilir. Rekat üstüne rekat da kılmış olabilir. Bak yine reddiye etmiyorum. Ama bir rekatta alemlere gezip gelmediğini nereden biliyoruz? Gözünü yumduğunda ben size uzay dediğimde şu an bazınıza belki güneş, ay, iki tane yıldız uyanacak. Bazınız size kapkara bir kara deliğe gidecek. Bazınız dönmeye başlayacak belki de dünyanın etrafında. Oraya odaklandığında bak neler açılacak alem dediğinde. Denizin altına girdiğinde balıklar alemine. Yerle göğün arasına girdiğinde. Yani biz oradaki o şeyi tam net ayırt edemiyoruz. O yüzden ince derin dediğimiz, derinleşme dediğimiz okumaya başladığımız andan itibaren orada onu hissettiğimizde bakın bir Fatiha suresinde bir namazda öyle hemen hani tavuk gıdaklaması diyor ya atalarımız, hani tavuk gıdaklaması namaz ya da bir Subhane Rabbel Ala diye secdeye vardığında ben bilincindeyim ya Rabbi. Tüm duygularımı yatırmaya geldim ya Rabbi. Bak şu an buradayım ya Rabbi. Seninle karşı karşıyayım ya Rabbi ki ben şu an 3-4 tanesini sıralıyorum. Bir de bakalım bırak iki secdeyi tek secden bile acaba kaç dakika sürecek?
Yani şeye gitmeye gerek yok. Hiç huşu hissetmeyebilirsin bile. Sadece sözel olarak bir ama ne diyorlar? Diyemezsin diyorlar. Sadece Sübhane Rabbel Ala diyebilirsin. Bak namazın olmaz. Gözün açık yaparsın olmaz. Gözün kapalı yaparsın olmaz. Ayağını sağa çevirirsin olmaz. Sola çevirirsin olmaz. Bak arkadaş secdelerimizi çaldılar bizden ya.
Zaten o kadar fazla bedenime odaklanırsam namazda zaten şeye o duyguya yani o anın huşusuna zaten giremem.
Evet. Bir şey olmaz.
Yani ayağım öyle mi durdu, elim şu kadar mı, öbür parmağım üstünde mi,
Hı hı. Evet.
Evet.
işte oraya mı baktım, işte yani ayağımı birleştirdim mi?
Yok Samimiyetin kayboluyor yani.
Bu kadar fazla bedenime odaklanırsam ruhsal olarak da ya duygu olarak da o ana zaten odaklanamam
Hı hı.
De zor gelir.
gerçekten.
Evet.
Evet.
Ya ben
Başlarım
yani şu anki dersin akışından şunu söylüyorum. Bu dersin akışı için bana sorsalar ki bu toplumdan, daha doğrusu İslam ümmetinden en çok neyi çaldılar? Secdelerini çaldılar.
Evet.
Dualarını çaldılar. Niyetlerini çaldılar. Yarına dair Allah'la olan bağlarını çaldılar. Bak bir İslam ümmetini bu kadar sessizleştirmek mümkün olamazdı yoksa.
Samimi olmasını
Secdesi güçlü olan kopardılar.
Allah'la olan bağımız. Evet yani
57 İslam ülkesinden birkaçı dışında neden Gazze için sesini çıkarmıyor? Neden toplanıp toplanıp kınayıp ayrılıyorlar acaba?
bilinçli inkar edenler. Bunlar biliyor.
Tavaflarını çaldılar. Haclarını çaldılar. Allah'la olan inançlarını çaldılar. O inandı, dışarıdan fıkhi olarak yapıyor bunu. Dönüyor lebbek. Geçen attığım videoyu izlediniz değil mi ya? Ya günlerdir ben o videoyu izleyip izleyip ağlıyorum ya. Bakın diyor buradaki diyor. Bu tavaf değil diyor. Hacdaki tavaf değil diyor. İnsanlar ekmeğin etrafında dönüyorlar. Bu olamaz. Bu işte bu noktaya nasıl gelindi? Bir kere de gelinmedi. Diyor ya Allah Rabbimiz yaklaşmayın.
Evet.
İnce ince yaklaştılar. Yıllar önce Nouman Ali Khan'ın geldiği bir seminere gitmiştim. Hatta Şeyda'yla.
evet.
Sen var mıydın bilmiyorum.
Ben o gün yoktum. Evet.
Çok etkilemişti o konferans beni yani. Şey söylemişti o tuzağın anlamını. Arapçada şeytana, affedersiniz tavşana uzatılan havuç olayı varmış böyle. Havucu uzatırlarmış, iple böyle yavaş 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 çekerlermiş. Bir kere de böyle hızlıca çekmezlermiş. Koklaya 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 gel. Orada o kelimeyi diyor kullanıyor Allah. Yani biz o ağaca yaklaşmayın derken ona böyle aşama aşama yaklaşıyoruz. Böyle elmaları, elma diye bir şey yok gerçi, meyve de hani halk arasında o yasak elma diyorlar ya hani.
Adım adım az.
O yasak elmayı böyle bir kere de alıp kırt diye kırt diye değiliz. O görünür olur çünkü. Bariz olur.
Paris.
Zaten o bariz olana hepimiz ses çıkarır. Uy, ne yaptın?
Evet.
Yasak elmayı kıtladın deriz değil mi? Ama Öyleleri var ki arkadaşlar elmayla oynuyor. Cebinde elma. Arada böyle çaktırmadan çıkarıyor, çıktırıyor, koklatıyor.
Arada çıktırıyor, koklatıyor.
Cepleri elma dolu elma. Koparmış. Ama görünmüyorlar onlar. Onlar görünmediği için de biz onlara hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Kendimize bakacağız. Biz yaklaşmamaya özen göstereceğiz arkadaşlar.
Aslında kendin olacak. Ben bir video yapmıştım. Adamın ismini telaffuz edemiyorum. Ben gelmiyor aklıma. Bir psikiyatri dinliyorum ben o adamı.
Hı hı.
Yani sen olmaktan bahsediyor. Dinledim, kendimi buldum bazı yerlerinde. Az da olsa kendimi buldum yani. Güzel anlatmış yani. Kendin olacaksın. Kendin olduğun zaman bir şeylere başarabiliyorsun yani.
Söz verilmiş fıtratlar.
Bir de şöyle düşünün arkadaşlar.
Ayet.
Rabbimiz şunu sormayacak mı bize? Ben seni parmak izinle özel yarattım.
Evet.
Ben seni DNA'nla özel yarattım. Hiç kimseye seni benzetmedim. Eşin benzerin yok bu dünyada. Tek ve biricik yarattım. Sen neden herkes gibi düşünüyorsun? Sen herkes gibi niye hissediyorsun? Sen niye herkes gibi benimle bağını kurmaya çalışıyorsun? Sen niye herkes gibisin? Niye başkasını modelliyorsun? Belki aramızda şunu söyleyecek olabilir. Peygamberi modellemeyelim mi? Hemen bak bu soru gelecektir, tamam mı? Peygamberi modellemek demek, peygamberin yaptığı her şeyi iki dudağının arasında ya da hareketlerinde aynısını yapmak demek değildir. Model almak bu demek değildir. O sana bir örnekliktir. Ayetler de böyledir arkadaşlar. Ayet sana oradan seslenir. Benim hayatımda çöl var mı şimdi? Ben ne yapacağım? Deve var mı şimdi? Ne yapacağım? Deve yoksa ayet de gitti. Çöl yoksa ayet gitti. Öyle mi diyeceğiz? Ben devenin yerine arabayı koyamıyorsam, ben oradaki çölün yerine burayı yaşadığım mahalleyi koyamıyorsam, bunları yerleştiremiyorsam o kalıpların içerisine, ben o zaman ne yapacağım? Allah'ım beni çölde susuz bırakma diye mi dua edeceğim? Orada öyle edildi diye. Böyle mi yapacağım? Ben bu duayı etsem gülmezler mi bana arkadaşlar? Herkesin çölde misin? Ha, deve var ya, devenin yavrusu. Diyor ya, bunu niye şu çölde bunu yapmak için deve, ayaklarımız niye böyle çölde şunu yapmak için? Yavrusu soruyor ya, anne bizim burada ne işimiz var?
İşte bu adam.
Çölde değiller.
Canım, başkalarından onay beklemek.
Evet. Evet.
Yani güzel açıklamış.
Kesinlikle. Şimdi
Onu bize gruba dağıtsana.
evet, gruba dağıt onun yerine. O yüzden bizi biricik yaratan Allah'a bizden de ona giden özel biz olmayı öğrenmemiz lazım.
Aklına.
Özel bağımızı kurmayı öğrenmemiz lazım. Bazen belki hiç konuşmadan dua edebilmeyi öğrenmemiz lazım. Düşüncelerimizin dua olduğunu, duygularımızın dua olduğunu, yaklaşımlarımızın dua olduğunu artık kavramamız lazım. Duanın şekillenmiş hali elimizde bizi rahatlatır, ferahlatır. Lakin eğer ellerimde etmek için Ayıramıyorsam ne olacak? Bir köşeme çekilip namaz kılıp secdemi koyup dua etme imkanım yoksa bu imkanı olmayan insanlar ne yapacak peki? Yürüyen duayız aslında arkadaşlar. Bak olumsuz duayız veya olumlu duayız. Yani oraya girersek psikolojiden hiç çıkamayız. Ama bizdeki niyet neyse arkadaşlar akıbetimiz geliyor aslında. Akıbetimize yol açıyoruz aslında. Çünkü niyetimiz o. Vay, bu niyetleri de böyle belki de öğrendiğimiz çaresizliklerden yapıyoruz. Ya da şimdiye kadarki yaşam ama değişebilir. Biz bunu değiştirebiliriz. Sahabe nasıl değişti? Nasıl şey? Kız çocuklarını öldürürken, götürüp bırakırken bir anda nasıl değişti bu şahsiyetler? Hiddetinden, öfkesinden yerlere göğe sığamayan Hazreti Ömer nasıl Hazreti Ömer oldu? Gitti oradaki ayet okudu da ne değişti? Çünkü niye? Duygularını açtı, aklını açtı. Açığım ben dedi. Bunu dinlemeye açığım dedi. Kabul etti, teslim oldu. Biz o kadar okuyoruz, olamıyoruz teslim.
Şimdi bir ayette var ya, diyor ki hani bir toplum kendini değiştirmedikçe biz onda değişiklik yapmayız. Bunu bireye de indirebilirsin.
Evet. Hı hı.
Demek ki biz isteyeceğiz. Biz istediğimiz zaman geliyor yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Oluşuyor bir şeyler.
Ya bana mesela velim soruyor. İşte öğrenci hakkında bilgi alırken ya bak hocam yok yorulduk şöyle olduk falan diyorum. Ben ona çözüm üretince geri çekiliyor. Çünkü çözümleri onun üstünden veriyorum.
Evet.
Ben diyor sana çocuğumu şikayet etmeye gelmişim.
Evet.
Sen bana diyorsun.
Evet.
Tamam da bu çocuğu yetiştiren sensin.
Evet.
Ben bunu kime diyebilirim? Çocuğa mı diyeceğim?
Evet.
<laughs> Yapma etme. Sen yetiştiriyorsun. Sen bu çocuk daha 6 yaşında, bu çocuk daha 10 yaşında. Bunu yetiştiren ebeveyn sensin. Ben tabii ki sana senin için çözümler sunacağım. Çocuk için değil. Ama o diyor ki bana hap ver. Böyle çocuğun ağzını açayım, böyle hapı yerleştireyim çocuğuma. Bir anda vup, okus pokus değişsin. Kafamdaki çocuk olsun. Benim istediğim çocuk olsun. Şimdi biz de ayetlerle böyleyiz arkadaşlar. Böyle diyoruz ki Kur'an'ı böyle okuyayım, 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 okuyayım. Tesbihleri çekeyim, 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 çekeyim. Bir anda böyle benden, bir anda o şahsiyetler gibi bir aydınlanma gelsin, biri çıksın.
Bir aydınlatma gelsin.
Sahabe öyle miydi? Ne bedeller ödediler? Peygamberler öyle miydi? Ne bedeller ödediler?
O zaman şu ayet nerede kalıyor?
Ama onlar peygamber, onlar o güce şey yani sahipler.
Öyle, evet öyle. Biz peygamber değiliz. Zaten en büyük uzaklaşma oradan.
Evet. O zaman şu ayeti sıkça Rabbimiz vurguluyor.
Evet.
Ey iman edenler, hadi amel edin.
Yani gücün bitiyor bazen.
Niye bunu söylüyor? Sık geliyor ama.
Evet.
İnandıysan mücadele et. Mutlaka üstün geleceksin. Ey iman edenler hadi amel.
Ya da şöyle düşünün.
Göster.
Mekke'den Medine'ye geçelim. Ayetlerin derinliğine bakın.
Ne kadar şeyler var. Değil mi? İnsanların zalimlik içerisinde kalmaları, zulüm içerisinde kalmaları, acıları.
Her şeyi bıraktırıyor.
Bakıyorsun ya bu kadar beni davet etti. Mutluluk dedi, huzur dedi, huşu dedi, güzel günler dedi.
Hı hı.
Bir geçiyorsun, <laughs> hiçbiri yok.
Evet.
Hepsi gitmiş. Ya diyorsun nasıl olur? Çünkü zihnimizdeki huzur farklı.
Evet.
O yüzden şimdi Gazze'yi anlamakta zorlanıyoruz.
Odaklanma.
Gülüyor ya, gülüyor. Ölen çocuk gülüyor.
Evet. Evet.
Aç kalan çocuk gülüyor. Niye? Çünkü onu yakalamışlar artık. Buranın geçici olduğunu farkına varmışlar. Zaten geçecek diyor yani.
Kadınlar nasıl şey yaptılar?
Cennete gidiyorum.
Asker, Rus askeri şey
Cennete gidiyorum diyor.
Ya cennetten mutmain kalbi.
Siyonist kızıyor, bağırıyor.
Bu kısmı da Taha'yı bitirdiğim için. Eklemek istediğiniz var mı arkadaşlar? Bakıyorum. Taha kelimesi için eklemek istediğiniz varsa arkadaşlar alabilirim.